Efendim merhaba, arka planda birlikteyiz. Bugün önemli bir konuğumuz var. Gazeteci yazar Sayın Abdurrahman Dilipak konuğumuz olacak. Güncel başlıkları konuşacağız. Sayın Dilipak, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sağ olun. Özgür Özel meselesiyle başlayalım çünkü oklar sizin üzerinizde. Herkes sizden bahsediyor. İşte Özgür Özel en son röntgeni paylaştı. Dedi ki benim kırığımın sebebi bu. Siz de başta soru sordunuz. Yani bu kırığın sebebi Cumhuriyet Halk Partisi içerisinden birisi mi bu iddia ile ilgili bu iddianın sebebini sormuştunuz. Dediniz ki kim nerede, savcılığa intikal etti mi vesaire gibi sorular sormuştunuz. Bir anda tartışma yürüdü. Bu tartışma nereden başladı? Size bir kaynak var mı yani gerçekten Özgür Özel'le ilgili? Yoksa siz o haber üzerine mi yorum yaptınız?
Yok yok, birçok kaynaktan, yani çek etmeden o soruları sormadım. Bir defa hikaye Ankara'nın dışında başlıyor.
Hı.
Yani konuya taraf olan isimler kendileri bir beyanda bulunmadıkça benim söylemem, yani bir olayın, tartışmanın yayılması değil, tartışmanın sonuçlanması gerekiyor. Tarafları kendiler bunu yargı üzerinden mi çözüme götürürler? Yoksa kamuoyuna bir açıklama yaparlar, yargı daha sonra mı sürece katılır? Yani bir hastaneden söz ediliyor. Bakın, bu tür politikacılar cam evde oturmaları gerekir. Aslında topluma mal olmuş kişiler de. Yani ben de dikkat etmem gerekiyor. İnsanlar herkesin her şeyini merak etmez ama benim oğlum, kızım, kim nerede tartışmaları görüyorsunuz ve bunların bir kısmı da gerçek değil. Kimi benim kızımın rahibe olduğunu söylüyor, kimisi oğlumun İsrail'le ortak olduğunu söylüyor. Madonna'nın yatırım koordinatörü ama Madonna'nın finans direktörü <laughs> olduğunu söyleyenler de var. Ben bir gazeteciyim, bunları da yaşadım. Dolayısıyla parti içinden gelecek cevapları çok daha önemsedim. Dışarıdan insanlar politik mülahazalarla birilerine zarar vermek için iftira da edebiliyorlar, yalan da uyduruyorlar. Yani bu bir troll de olabilir. Önce Bilgi sahibi olduğum kaynak o Profesör İbrahim, Almanya'da yaşayan, FETÖ'ye yakın olduğu konusu tartışılan bir isim bir iddiada bulunuyor. Bunu YouTube kanalından paylaşmış. Ben dolaylı olarak onun görüşlerini aldım. Daha ayrıntılı bilgiler var. Ama o da parti içinden bu bilgileri aldığını söylüyor. O parti içinden birileri bu olay üzerine beni arayarak kendiler bilgi verdiler. Bir kısmıyla
Yani siz orada ne bilgisine sahip oluyorsunuz? Yani size ne ulaşıyor? Yani ayağına mı sıkılmış?
ya o tamam zaten bir başkasına ait evde oturuyor. Kendi evinde oturmuyor. Üst katta bir arbede yaşandığı ve silah kullandığı, kendisinin yani öyle bir bu iddiadır. Ben iddianın iddiacısı değilim ama yani siz bir film söylüyorsunuz. O film hangi hastanede çekildi? Yani efradına cami, ağyarına mani açıklama gerekiyor. Onun hangi hastanede çekildiğini bir görelim. Olay nerede? İşte iki katlı bir evde. Tamam, zaten bir tartışma, çatışma olmuşsa oradan inerken de kırılmış olabilir. Bu tatmin edici bir açıklama değil bana kalırsa.
Yani yaşanan bir arbede sonucu mu kırıldı bilgisi var sizde?
Doktoru mesela şu saatte geldi der. İyi bir soruşturmaya tabi tutulunca bir genel başkan sonunda muhalefet partisinin genel başkanından söz ediyoruz ve bu konuda kimse de sürece müdahil olmuyor. Yani herkes dışarıdaki medyadaki tartışmalara odaklanmış durumda ama bana gelen bilgiler, ben bu iddiaların iddiacısı değilim. Mutlaka bir yerden bu patlar. Mutlaka ama. Çünkü parti içinde benim görüştüğüm kişiler, çelişkili bilgiler verenler de oldu. Ama genel fotoğraf doğru. Yani doğru derken uyumlu. Ama detaylarda bir takım farklılıklar var. Yani bunların hepsi uydurma da olabilir ama böyle bir olaydan sonra yapılan açıklama yetersiz. Onu ifade etmek isterim ve bunun siyasi sonuçları da olacaktır.
Sayın Dilipak, ben anlamadım. Ben konuyu anlamadım. Şunun için soruyorum. Yani baştan yani siz diyorsunuz ki Özgür Özel iki katlı bir evin içerisinde bir arbede yaşanıyor. Bu arbededen dolayı bu kırık oluşmuş diyorsunuz. Doğru mu anladım? Yani size gelen iddialar bu şekilde.
Ya bir defa bakın, ilk hareket noktam bir YouTube kanalındaki yurt dışındaki bir kişinin yaptığı açıklamaların doğru olup olmadığını, bu konuda kendilerinin bilgi sahibi olup olmadığını yurt dışından birisine de tekrar sordum. O da bir siyasi partinin genel başkanı. Yurt dışından birisi beni aradı.
Başka bir CHP içinden tanıdığı onu aramış, o bir şeyler demiş, o bana. Bunlar arasında ufak tefek farklılıklar da, hikayede farklılıklar da var. Belki hepsi bir araya gelince, puzzle'lar birleşince başka bir şey çıkacak. Yani iki ayrı yurt dışından arayan var. Benim aradığım yurt dışında iki kişi var. Hala şimdi bana WhatsApp mesajı gönderip söyleyeceklerim var diye mesaj atanlar var. Benim aradığım kişiler var. Beni arayan kişiler var. Yani öyle 3-5 kişiyle <laughs> konuşmadım.
Hı hı.
Ve bu öyle anlaşılıyorsa, anlaşılıyor ki herkesin bildiği bir sır ama bu herkes dediğim şey bu olayın içerisinde fonksiyonel rol üstlenmiş parti içerisinde ve çevresinde oluşan olayları izleyen, yani bu konuyu bilmek isteyen herkes bir şeyler biliyor ama kimse konuşmuyor. Beni öne çıkartmalarının sebebi de ben kaynağımı söylüyorum, nereden aldığımı ve soru soruyorum. Bu soruların cevabının verilmesi lazım. Aynı şey ne bileyim işte bugün de Maliye Bakanı istifa etti, sonra vazgeçirildi. Kardeşim böyle bir iddia var. O iddia bu kadar yayılmadan anında cevaplarsınız. Bu iddiaya cevap vermiyorsanız ben soru sorarım. Yani gazeteci soru sorar. Bunun da en şase sorusu ne, nerede, ne zaman, niçin, nasıl, kim? Aha, benim açıklamamdan rahatsızlık duyuyorsa birileri, ben savcılığa şikayette bulunsunlar, gider savcıya bildiğim her şeyi, diğer ilişkileri de hukuki çerçevede ve kendilerine de sormak suretiyle savcılığa bilgi veririm. Biliyorsunuz darbe 4 ay önceden biliniyordu dediğim için Devlet Bahçeli de bana hadi savcılığa gitti. <laughs> Savcılığa da gitmişti, Devlet Denetleme Kurulu'na da gitmişti o bilgiler. Sonra arkası gelmedi. Yani benim hakkımda ya da kendileri olaya taraf olan kişiler hakkında suç duyurusunda bulunabilirler. Ya da o raporu hangi hastaneden aldılar, tarihi, saati. Çünkü birkaç gün sonra bu konu konuşulmaya başlıyor. Siyasette bu işlerde hep böyle oluyor zaten. Yani bu sadece CHP'ye has değil ve herkes üstünü örtüyor bir şeylerin. Unutulsun istiyor ama bunlar unutulunca çok daha vahim olaylar bu işin arkasından geliyor. CHP'nin yaşadığı ilk siyasi kaza değil bu. Öyle anlaşılıyor ki bakın bazı şeylerin şuyuğu vukuundan beterdir.
Eğer bir şayiyayı önlemek istiyorsanız, tekrar söylüyorum, efradına cami, bütün unsurlarını sual-ı mukadderlere cevap veren efradına mani, ağyarına mani, yani yanlış anlaşılmalara fırsat vermeyecek şekilde bu konunun ortaya konması gerekir.
Peki.
Ama konmayınca zaten önlerinde kongre var ve ben bu kongrede bu tartışmanın, çünkü parti içerisinde çok önemli kişilerin bu konu hakkında bilgi sahibi olduklarını, takip ettiklerini ve benim bu açıklamamdan da rahatsızlık duymadıklarını biliyorum.
Peki. İsterseniz Sayın Bahçeli'nin 17-25 Aralık mesajına gelelim. Ne yapmak istedi sizce?
Tabii yani bu niyet okuma şeklinde olmaması gerekir ama bunu bana gösteriyorsa bir fotoğrafla, yani al bak demiyor tabii de, ben bir fotoğrafa baktığımda orada bir takım insanlar böyle mi yapıyorlar, bu Illuminati mesajı mı veriyor yoksa böyle mi yapıyor? Bu semboller üzerinden 666 ne anlama geliyor? Durduk yerde Sağlık Bakanı, Cumhurbaşkanı ya da Sanayi Bakanı 666'dan söz ediyorsa insanlar soru sorarlar. Bu İncil'deki 66 mı derler. Sen nereye, ne gönderiyorsun, hangi mesajı veriyorsun derler. Şimdi bu tarihler Türk siyasi tarihinde yakın geçmişimizde yaşanan bir yolsuzluk iddiası ki iktidara yakın iş adamlarıyla ilgili bir yolsuzluğa gönderme yapıyor. Şimdi zan edeceksek bu zanların önemli bir kısmı gerçek olmaz ama şöyle insanın aklına gelir. Sen bunu herhalde bana ya da Muhammed Vefa'ya göstermek için göstermiyorsun. Sen bunu adrese teslim ediyorsan o zaman sen bana karşı tavrını gözden geçirmezsen ben de sana karşı tavrımı gözden geçiririm demiş olabilir mi? Bu ilk akla gelen şey bu. Ve Devlet Bahçeli, onun çalışma arkadaşlarının da böyle bir konuyu düşünmemiş olması bana kalırsa mümkün değil. Yani hiç öyle bir alaka. Yarın anlaşırlar ve şöyle diyebilirler. Ya fitnekarların birileri işte öyle, yani o 14'ün manası budur falan diyebilir. Politikacı bu.
Yani politikacı sanki yalan söyleme hakkına sahip, yalan söylemesi onun için meşru kabul edilen karakterler gibi anlaşılıyor. Dün dündür, bugün bugün. Yani Sisi ile de, Suudi Arabistan'la da, Birleşik Arap Emirliği ile de ya da Netanyahu dün gelecekti, bizimkiler Kudüs'e gidecekti. Şimdi hain. Ah, yani siyasetçilerin gözü artık sözüne güven yok. Medyada daha çok siyasilerin arka bahçesinde konumlandığı için eskiden gazete yazıyor, yazıyor dediğiniz zaman onun bir değeri vardı. Ama şimdi herkesin kendi medyası var. Sahibinin sesi olan bir medyası. O medya öbürleri ağzıyla kuş tutsa görmüyor. Ama rakipleri ise her şeyi görüyor ve hatta çarpıtabiliyor da. Yani şu da var, o fotoğraftaki mesaj yerine ulaştıktan sonra o orada durmaya devam ediyor. Demek ki onu gösteren irade belli bir konuda ısrarını sürdürüyor ve eğer o beklentilerine bekledikleri gibi bir cevap alamazlarsa o zaman bunun üzerinden doğrudan ya da dolaylı olarak bir ileri adıma atarak bazı şeyler dile getirebilirler. Dediğim gibi bu doğrudan da olabilir, dolaylı da olabilir ama artık bu mesajın gittiği adres de belli, bu mesajı veren de belli, taraflar belli.
Peki. Aslında önemli bir konuya girecektim. Bu maymun çiçeği hastalığı yayılıyor, deniliyor. Afrika'nın birçok noktasında da bu hastalığın ciddi endişeleri gözüküyor. Hatta İsviçre'de vesaire bazı Avrupa kentlerinde de bu görüldü. Türkiye'ye gelecek mi? Sağlık Bakanı'na da soruldu. Biz gerekli önlemleri aldık diyor. Sizin de bu konuda sık sık paylaşım yaptığınızı görüyorum. Mesela bu konularla ilgili yorumlar yapıyorsunuz. Bu pandemiye dönüşür mü? Gerçekten böyle bir hastalık var mı? Ve bu
Dönüşmesi isteniyorsa dönüşür. Yani çok kolay.
kim istiyorsa?
Chemtrail üzerinden de bunu örgütleyebilirler. Yiyeceklerimiz, içeceklerimiz üzerinden de yangını çıkartan akıl, irade kimse bu, yani terörist üzerinden de bunu yapıyorlarsa bunun üst akılsızlığı vardır. Yaparlar. Yani eğer maymun çiçeği, burada maymun kelimesini bir kenara bırakalım, bu çiçek hastalığı.
Evet.
Bu çiçek mikrobu yani Türkiye'de bundan yani işte ne Cumhuriyet'in ilk yıllarında da Osmanlı'nın son dönemlerinde çok büyük kayıplar verdik. Çiçek hastalığı salgın yapabilir ve hem de çok hızlı yayılabilir şartları eğer uygun olursa. Peki bu çiçeğin maymunu nerede? Maymunu şu, bu mikrop yeniden tanımlanırken insanlar ve hayvanlar üzerinde nasıl etki laboratuvarda tanımlanırken maymun üzerinde denemişler bu mikrobu. Muhtemelen maymun üzerinden kaçtı. Hani Covid nasıl ortaya çıkmıştı? Yoksa influenza denilen bir gruptu bu. Korona grubundan bir gripti aslında. Bunun üzerinde akademik çalışma yapıyorlar. İşte bir yarasadan canlı hayvan pazarına, oradan işte bir yerlere geçiyor ve yayılıyor. Yani bunu gözümüze soka soka biz bir mikrop üzerinde çalışıyoruz. Bunu insana yakın genetik formda olan bir canlı olan maymunun üzerinde denedik ve maymundan da bu kontrol dışına çıktı, geliyor. Nerede isterlerse orada bunu yayabilirler. Ve göreceksiniz hemen bunun varyantları çıkacak, mutasyonları çıkacak. Çünkü öyle planlanıyor. Yani tabii olarak tedbirini aldınız. Sizin tedbirinizi bypass ederlerse o tedbir boşta kalır. Karşımızda bir biyolojik savaş var. Ve maymun çiçeği dediğiniz bir savaş aracı, bir biyolojik silah. Artık bunun istihbaratının yapılması gerekiyor. Bu savaşa karşı savunma daha, yani Sağlık Bakanlığı doktorlar üzerinden işte ne yaptılar gördük. Bu mikrobu çok iyi tanıdıkları için bu mikrobu tedavi edecek aşıyı ya da ilacı yapıyoruz derken onun içine daha da ölümcül ya da daha sonra elektromanyetik yollarla mRNA'da öyle bir özellik var. Orada işin içinde grafen var ve ona mesaj yüklemek için de grafene o M kullanıyor, messenger. Daha sonra sizin cep telefonunuz üzerinden size bir takım mesajlar gönderilerek maymun çiçeği hastalığını tedavi eden aşının içindeki bu grafene yüklenecek mesaj, hele hele beyninize çip takarlarsa bu çok daha kolay olacak, daha ölümcül ve hiç beklenmedik kısırlaştırıcı etki de yapabilir.
Kalp kapakçığınızı da kilitleyebilir. Kanser riskini artırabilir. Karaciğer fonksiyonlarını bozabilir. Bozar. Yani östrojen, androjen dengesini bozar. Kadın erkek işte bu farklılığı, biyolojik farklılığını ortadan kaldıracak bir biyokimyasal reaksiyonu tetikleyebilir. Demek ki karşımızdaki tehdit öyle bize, bu bir oltaya takılan yem. Bu yemi değiştirirler, dönüştürürler uzaktan da, zaman içinde de. Ha, bundan sonrası ne gelecek? Çünkü buna karşı onlar da her şeye hakim olmayacaklar. Süreç başladıktan sonra yaygara koparacaklar. Biliyoruz artık bunu. Mesela hemen arkasından bekle. Dünyayı Arkanda Bırak diye bir film biliyorsunuz. Netflix'te gösterimde. Obama'nın danışmanlığını yaptığı bir film. Bu filmde müjdesi verilen bir mikrop var. Ne? Zombi geyik. Geyiklerde evet, bu şu anda Amerikan-Kanada sınırındaki tabiat parklarında falan yaşayan geyiklerin beyin hücrelerini öldüren bir mikrop. O geyik eti de yendiği için orada acaba bu insanlara geçerse, yani o filmde sürü halinde hareket ediyor geyikler. Çünkü beyinlerini kaybediyorlar. Aileleri ötenazi isteyecektir onlar için. Çünkü tedavisi de mümkün değil. Yani beyin hasarı meydana getiriyor. O sırada bekliyor. Yani bu bugün ortaya çıkmadı, onu söyleyeyim. Yani ne grip bugün ortaya çıktı, ne çiçek hastalığı bugün ortaya çıktı, ne de o beyne zarar veren yıllardır üzerinde çalışılıyor. Ve en çok çalışmanın yapıldığı eyalette Wisconsin. İnternete gidip zombi geyik diye yazarsanız orada göreceksiniz. Bu mikrop ellerinde var. Zaten eski senaryoya göre yeni süreçte şöyle bir model. Hindistan'da mesela kısırlaştırıcı etki. Çin'de ne bileyim çocuk ölümü. Rusya'da yaşlı ölümü. Atıyorum yani misal olarak söylüyorum. Türkiye'de şu fonksiyonları bozmak, ne bileyim mesela östrojen, androjen dengesini bozarım. Çünkü LGBT konusunda hassasiyet var ya, o çift cinsiyetli olma riskini artırıyor. O zaten biyolojik cinsiyeti reddettiler. Toplumsal cinsiyet kimliğini kimlik kartlarımıza yazdılar gender diye. Bu konuda toplum hassas. O zaman Türkiye'de kısırlaştırıcı değil de Karaciğer fonksiyonlarını bozucu, biyokimyasal reaksiyonları östrojen salgılayacak şekilde dönüştürdüklerinde, zaten sürekli tavuk yiyoruz, horoz da yemiyoruz ve canlı hayvanlarda dişileri daha fazla et tuttuğu için çiftlik balıkları bile böyle. Yani Türkiye'de çok hızlı bir şekilde östrojen dengesi bozuluyor. Yani erkeklerde kadınsılaşma, kadınlarda cinsel dışavurumculuğu tahrik eden bir süreç yaşanıyor. Bu yaşanıyor. Yarın bunun üzerinde bir etki mekanizmasını kurgulayan bir mikrop geliştirirlerse, yani daha önceki Covid örneğinde olduğu gibi tek bir mikrobun mutasyonları ve varyantları üzerinden gitmeyecekler. Dünyanın çok farklı bölgelerinde birden fazla, yani belki de 10 bölgede 10 ayrı mikrop üzerinden yeni bir senaryo söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Ve bu anlamda Sağlık Bakanlığı'nın, sadece Sağlık Bakanlığı değil, Gıda Bakanlığı'nın, Çevre Bakanlığı'nın, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın, Emniyet İstihbarat Teşkilatı'nın, özel sektörün, sivil toplumun ve bizlerin, medyanın çok dikkatli olması gerekiyor.
Peki.
Ama maalesef <laughs> yani bakın, insan neslini yok etmek üzere bir plan yapılıyor. Türkiye'de köpek sorunu kadar ilgi uyandırmıyor bu. Ya da Kürt ulus devleti tartışması yapılıyor ama ulus devletler yok edilecek. Yani bakın cinsiyet yok, hatta hala kadın erkek tartışması yapılıyor. Ya devlet mi kalacak? Siz anayasa tartışması yapıyorsunuz. Yani gidiyorsunuz Yeni Delhi'de G20 zirvesinde tek dünya, tek gelecek, tek aile falan diye slogan atıyorsunuz. 51 sayfa protokol imzalıyorsunuz. Ama geliyorsunuz burada CHP'nin sesi çıkıyor mu bu olaylara? Peki CHP bir şey söylüyor mu şimdi? Yok, anayasayı değiştir. Sanki anayasa kalacak. Sanki anayasa kalacak. Yani bölgede yeni ulus devletler. Ya devlet mi kalacak? Tabii Filistin devleti kuracak. Devlet mi kalacak? Peki bu konuda bir hassasiyet var mı toplumda? Bana kalırsa zombileşmeye başladık bile yani. Geyik eti yemeye gerek yok. Bu da çok büyük bir felaket.
Peki. Peki. Sayın Dilipak, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, yorumlarınız için.
Sağ olasınız.
Sağ olun.
Size daha.
Efendim konumuz gazeteci yazar Sayın Abdurrahman Dilipak'tı. Özgür Özel'in meselesini konuştuk ve maymun çiçeği hastalığı pandemiye dönüşür mü başlığı adı altında hastalığı ele aldık. Burada yayınımızın sonuna geldik. Başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.